Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Seni iş üstünde yakaladık.
Evet.
Ne yapacaksın bize? Buradan hemen başlayalım çünkü ben çok acım.
Pirzola. Baştan hemen pirzola yedirelim sana.
Pirzola.
Evet.
Şimdi abi biz Karataş'tayız.
Başladık.
Karataş'ta neredeyiz? Onunla başlayalım.
Yemişli, Yemişli köyünde kebapçı Baran'da.
Yemişli köyünde kebapçı Baran'da.
Evet.
Ustam, şimdi Karataş'ta biliyoruz genelde Araplar var.
Evet.
Araplar malın iyisini yer.
Evet. Hep böyle erkek mali.
Özellikle erkek.
He.
Hah bak burada gösteriyorsun.
Evet. Bizde dişi mal kesmek yok.
Değil mi?
Evet.
Kaç yaşında bu hayvan?
Bu hayvan on altı aylık.
Daha fazlası olmaz mı?
Yok, pek bir olmaz bizde. Hemen tükettiğimiz için, kestiğimiz için pek şey olmaz. Yani yaşı daha fazla olan hayvan bekletmeyiz hocam.
Çok güzel. Peki ustam.
Efendim.
Hayvanları biz mi yetiştiriyoruz yoksa alıyor muyuz?
Biz yetiştiriyoruz kendimiz, kendi malımız. Bu mal Ağrı Doğu Beyazıt'tan geliyor.
Hı hı.
Buradan biz büyütüyoruz, biz besliyoruz. Kendi besimiz.
Yalnız gördüğüm kadarıyla böyle pasta gibi kesiliyor. Bu et dinlenmiş.
Tabii günlük.
Kaç gün dinlenmesi gerekiyor?
Akşamdan akşam, her akşam kesiliyor. Bu bizde çiftliğimiz burada.
Hı hı.
Her akşam malımızı getirip herkesin gözünde kesiyoruz. Herkesin gözünde kesmesek millet burada pek şey yapar.
Değil mi?
Evet, herkesin gelen kişilerin göz önünde kesiyoruz ki herkes ne yediğini bilsin diye.
Ustam kaç yıl oldu?
Efendim, kırk beş yıl, dört yıl rahmetli Turgut Özal'a konut aşçılığını yaptım.
Kaç yıl oldu bu meslekte? kırk beş yıl. Aa.
Ondan sonra beş yıl Trabzon'da yaptım. beş yıl Adana Karahisar'da yaptım.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi sen Turgut Özal'dan bahsediyorsun, Karahisar'dan bahsediyorsun. Ya gezmediğin yer kalmamış.
Evet. yetmiş altı memleket, beş ülkeye gittim.
Maşallah. Beş ülke.
Evet.
Ama tilkinin dönüp dolaşacağı yer Kürkçü dükkanı.
Kürtçü dükkanı ama ben buralı değilim. Ben Kürtçü değilim ama.
Ya?
Ben Ağrı Doğu Beyazıt'lıyım.
Ha, ben seni buralı diye biliyorum.
Yok, yok, ben buralı değilim.
Yanlış olmasın o zaman.
Yok, ben buralı değilim. Şimdi gören, bizi bilen insanlar, evet, biz Ağrı Doğu Beyazıt'ıyız. Ee, doğduğumuz yer, aslımız, aslımız orası Ardahan Göle'de. Ondan sonra İstanbul.
Hı hı.
Ondan sonra diğer diğer gezdik.
Şimdi getirdim bize sırt bölümünü. Göreceksin ki etin en güzel tarafı.
Evet. Bak bu böbrek yatağı.
Değil mi?
Hayvanın, hayvanın en lezzetli yeri böbrek yatağı şurası.
Aynen.
Filota, filota dediğimiz yerler.
Burada çok fazla sinir olmaz.
Yok, ondan sınırlamaz.
Değil mi? Tertemiz.
Evet. Peki ustam burada başka neler var?
Burada sabah ciğerimiz var.
Hı hı.
Kıyma, el kıyması var. Kendi şey yaptığımız kuşbaşımız var. Tavuk var. Tavuk çeşitleri yani. Hepsi mevcut. Kuş, özellikle sucuğumuz kendi ürettiğimiz şeylerle yaptığımız şeylerle hep, hep yani çevredeki insanlar hep bizi bilir.
Oo. Biz tam menbaına düşmüşüz.
Evet. Üç parça sucuk çıkarın hemen.
Necdet ustam, şimdi gördüğüm kadarıyla böyle dövme falan bir şey yapmadın.
Evet.
Sadece tuz ekliyorsun.
Evet, başka bir şey yok. Sadece özü.
Değil mi?
Etin özü. Evet, sadece etin özü.
Peki ustam, pirzolanın yanında ne ikram edeceksin bize?
Sucuk, kendi yaptığımız el sucuklarından.
Tamam, o cepte.
Evet.
Salata.
Salata, her çeşit salata var. Ne arzu ederseniz var.
Kaç çeşit salata veriyorsun?
Ne isterseniz hepsi var.
<laughs>
Ezmesinden tut, çoban salata, yeşil salata, mevsim salatası. Hepsi var. Hepsi var benim babam, hepsi.
Bak hele kaç kilo et var burada?
iki kilo üç yüz seksen gram. iki, iki, iki kilo değil, biz şey yaptık. Yani sucuk.
iki kilo üç yüz seksen gram. Burada da sucuğumuz var.
Evet.
Yalnız salatalar hazır bile.
Evet.
Şimdi tablacı salatası, yeşil salata ve soğan salatası.
Evet. Yeşil salat, soğan salata, ezme salata da yapacak.
Ve sucuğumuz.
Evet. Sizin için güzel bir şey olsun.
Geldik.
Güzel insan. Oğlum ezmeyi de yapın hemen. Etimizin sesinden, kokusundan her şey farklıdır.
Of, şimdi oldu işte ustam. Böyle üstü, üzerime bulaştı bu. Of.
Oğlum. Getirin sucukları burada pişirin. Öbür ızgarayı ver alta bana. Ayaş. Sucuk ızgarasını ver bana oğlum.
Bir saniye. Sucuğun ızgarası farklı mı oluyor?
Tabii. Et.
O zaman birbirine bulaştırmıyorsun.
Tabii.
Burada.
Balık, balık olsa balık ayrı. Tavuk ise tavuk ayrı. Hepsi ayrı ayrı ızgaralarda. Dolaplarımız bile ki ayrı ayrıdır.
Oo. Bir saniye.
Et dolabımız ayrı, tavuk dolabımız ayrı.
Desene hizmette sınır yok.
Yok. Bu mesleğin temel kaynaklarından geldiğimiz için her şeyi biliyoruz.
Yeter ki.
Neyi ne zaman yiyileceğini ben eğitimini gördüm bu mesleğin yani öyle sırada elde yetişmedik.
Vallahi helal olsun ustam.
Benim diplomamda Tayyip Erdoğan'ın imzası var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken aldığım hazır yemek üretim diplomamda Tayyip'in imzası var.
Oo.
Evet, İstanbul'da hazır yemek üretiminde belge aldığımdan.
Yani kısaca diyorsun ki benim diplomam Cumhurbaşkanından.
Evet, şimdiki Cumhurbaşkanı.
Evet, sucuğu da koyduk. Vallahi ustam güzel bir sofra bizi bekliyor ama nasıl dayanacağız?
<laughs> Hayırlısı. Nasip olursa yemeği on iki dakika.
Kaç dakika sürer şimdi bu? on iki dakika.
Evet. Pişme şeyi on iki dakika pirzolanın.
Bak. on beş dakika veriyor.
Günde iki yüz kişiye kebap yaparım. Hiçbir tanesi yüz on dokuz gram gelmez. Gelirse mesleği bırakırım.
yüz yirmi gram.
yüz yirmi gram net. İstediği kişiyle istediği şekilde iddia giriyorum. İddiam da şu. Kafasındaki kepi yere koysun. Ben bu mesleği bırakırım.
Bak.
Evet.
Ustam iddialı konuşuyorsun.
Evet.
Yılların birikimi.
İstedi, istediğim insanla istediği şekilde yorum ve iddia yapabiliyorum. Sapladığım kebap yüz on dokuz gelirse mesleği bırakırım. kırk beş yılı çizerim.
kırk beş. Bu arada yaşını sormadım ya. Kaç yaşındasın ustam?
Yaş elli sekiz. altmış, altmış dört doğumluyum.
Ciddi misin? Abi şimdi benden genç duruyorsun maşallah.
Evet. Sağ ol, siz de. Siz de yakışıklısınız.
Allah'ım esirgesin.
Siz de yakışıklısınız. Nereye koyayım bunu? Bak bu da Karataş'tan sıcak ekmek. Bak sesinizi duydu.
Oo.
Sıcak sıcak ekmeğiniz de geldi. Abi.
Tamam. Güzel. Nece ustam?
Efendim.
Öncelikle fiyatları sorayım.
Bizim bu şekil pirzolanın kilosu iki yüz yirmi lira.
Pirzolamız ne kadar? iki yüz yirmi lira.
Böyle kemiği alınmış.
Yanında yan
Temiz. Salataları, ekmeği. Bizim burada sürekli aynı insanlar yer.
Hı hı.
Hep üst düzey insanlara hizmet.
İçecek dahil mi?
Aynı içecek kimsenin içtiğini biz şey yapamayız.
Heh.
Ya sadece biz pişirdiğimizde ekmeğinin salatasını veriyoruz.
Tamam.
Evet, kim ne arzu ederse onu içebilir. O içecek.
Peki burada e, sucuğumuz var. Sucuğumun kilosu iki yüz yirmi.
O da aynı şu anda. O da aynı. Pişmiş hali. Bunların çiğ hali yüz elli lira.
Hı hı.
Pişmiş hali iki yüz yirmi lira.
Güzel.
Hepsi.
Peki Adana kebabımız
Adana kebabı dürümü otuz beş lira, servisi kırk lira.
otuz beş kırk, yüz yirmi gram.
Evet.
E, gayet uygun.
Evet. Net, net yüz yirmi gram.
Kuşbaşı
O da aynı yüz yirmi gram. Tavuklarımız yüz seksen gram. Kanadımız üç yüz yirmi gram. Yani özel seçme kanatla yapıyoruz.
e, gayet uygun.
Evet. Uygun olmasa bu kadar insanları bir arada bulmak biraz zor olur.
Of.
Evet, güzel insan. Uygun olmasa bu kadar insanları bir arada görmek zor olur.
Değil mi?
Tabii.
Peki ustam. Bir de adresimizi alalım.
Adresimiz Adana Karataş, Yemişli Mahallesi, Cami Yanı Kebapçı Baran.
Hı hı. Kebapçı Baran. Ben
Adana Karataş, Yemişli Mahallesi, Cami Yanı Kebapçı Baran.
ben açıklama bölümüne senin adresini, telefon numaranı, konumunu bırakacağım. İnsanlar gelip geçerken bir uğrasın. Şu pirzolalardan, sucuklardan, kebaptan yesin.
Baş tacı. Yesin baş tacı.
Değil mi?
Biz dostlarımız için buradayız. Kendi yemediğimizi başka insanlara yedirmeyiz asla.
Of, işte bu ya. Cızır cızır güzel bir lezzet. Neci ustam?
Evet.
Bitsin bu artık bu özlem. Bak daha bitmedi. Ne yapacağız?
Üstüne süsünü de yapacağız. Evet hocam.
Oho!
Evet, yakışıklı hocamı da çek.
Ustam, ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Ben dayanamıyorum. Karşıya geçiyorum. Arkadaşlarla beraber bir güzel yiyorum.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Bir tarafta Eren, bir tarafta Fikri.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Ya mükemmel bir lezzet bizi bekliyor. Ben dayanamıyorum. Oradaki koku var ya, aklımı başımdan aldı gitti. Fiyatları aldım, adres aldım, her şeyi aldım. E, gömülelim.
Gömlelim.
Bugünün mimarı Fikri hocamız. Sağ olsun başkanımız da bize eşlik ediyor.
Estağfurullah.
Ne istemiştim?
Ayran.
Ayran. Şöyle başkanım alayım. Sucukla başlayalım. Açılışı sucukla yapalım şöyle. Arkadaşlar fiyatları duydunuz. Ee, gerçekten sunuma, ikramlara göre gayet iyi. Sucuğu aldım. Üzerine şöyle biraz soğan salatası.
Ayran verir misin kardeşim?
Ve olay bu. Gayet güzel. Acısı çok iyi.
Güzel. On numara.
Harika.
Yani sen pirzoladan başladın.
Senden önce sucuğumu yedim.
Ha.
Başarılı.
Gayet güzel.
Şimdi gelelim pirzolaya. Bakın arkadaşlar şöyle kendini resmen bırakıyor. Olay bu. Şöyle.
Biraz önce gördüğünüz ustam bunu dövmedi dahi. Bazen gideriz alırız, tak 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 vurur. Ondan sonra yumuşacık olur. Ama burada öyle bir şey yok. Ustamızın kendi malları, ellerine, emeğine sağlık. Kapatalım mı? Rahat rahat gömülelim. Arkadaşlar ustamı duydunuz, mekanı gördünüz, arkadaşları duydunuz. Velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, oradaki güzel ustamız gibi ustaların ve böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.